Evet çocuklar, derse hoş geldiniz bakalım. Bugünkü dersimizde biraz birbirimizi tanıyalım.
Birbirimizi mi tanıyalım? Nasıl yani öğretmenim?
Valla öğretmenim benim adım Trek'tir. Ben çok yakışıklıyım.
Trek öyle değil evladım. Yani ben size sorular sorayım. Öncelikle ne sorsam kaç kardeşsiniz bunu soruyorum.
Öğretmenim biz bayağı bir kardeşiz yani. Hüsamettin var, Aref var.
Öğretmenim ben tek çocuğum ama babam... Öğretmenim ben tek çocuğum ama yeni kardeşim olacak. Annem hamile.
Vay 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 Rüzgar evladım, demek yeni kardeşin oluyor. Hayırlı olsun evladım.
Sağ olun öğretmenim, teşekkür ederim.
Evet çocuklar, siz kaç kardeşsiniz söyleyin bakalım sıradan şöyle.
Valla öğretmenim biz valla 8 kardeşiz. Daha 5 tane daha kardeşim olacak benim.
Oha Trek evladım çüş yani 8 kardeşine bir tane 5 tane daha gelecek diyor. Allah'ım yarabbim ya.
Valla öğretmenim ben ne yapayım ya? Annem sürekli doğuruyor ya.
Öğretmenim ben de tek çocuğum ama kardeşim olsun çok isterdim ya. Keşke benim de kardeşim olsaydı.
Evet öğretmenim, ben de tek çocuğum. Keşke benim de küçük bir kardeşim olsaydı ya da ablam falan olsa.
Evet arkadaşlar, siz de kaç kardeş olduğunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Kardeş ister miydiniz yoksa istemez miydiniz? Herkes yorumlara yazsın bakalım.
Öğretmenim ben iki kardeştim ama benim kardeşim öldü.
Ne fakir zombi, senin kardeşin öldü mü? Allah rahmet eylesin. Umarım şu anda cennettedir.
Sağ olun öğretmenim, teşekkür edeyim. Ben kardeşimi çok seviyordum. Ona abilik yapıyordum. Ama sonra benim kardeşim öldü işte.
Gerçekten de çok üzücü bir durum. Sevdiğiniz birini kaybetmek çok üzücüdür çocuklar. Neyse, böylelikle dersimiz bitmiş oldu. Kaç kardeş olduğunu herkes yorumlara yazsın bakalım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Vay be Rüzgar, demek senin kardeşin olacak ya. Çok sevindim.
Evet Rüzgar, çok sevindik hepimiz. Evet Rüzgar, çok sevindik hepimiz.
Sağ olun arkadaşlar ya, ben de çok mutluyum. Benim gerçekten de bir kardeşim olacak yani. Ona çok güzel abilik yapacağım. Hayırlı olsun kardeşim. Keşke benim de güzel bir kardeşim olsaydı ama yok işte.
Arkadaşlar bunun şerefine size kantinden çok güzel şeyler ısmarlayayım, olur mu? Gelin hadi.
Ay gerçekten mi? Çok teşekkür ederiz Rüzgar. Çok bonkörsün.
Arkadaşlar hani birlikte parkta oyun oynayacaktık ya, gelmiyor musunuz?
Ya oğlum yürü git şuradan, onlar benimle gelecekler. Onlar benim arkadaşlarım. Defol hadi buradan yallah pis fakir.
Rüzgar farkındaysan ben sana sormadım zaten, onlara sordum. Biz parkta oyun oynayacaktık.
Arda, parkta oyun oynayacaktık. Evet ama biz gelmeyeceğiz. Kantine gideceğiz Rüzgar'la. Evet Ayda, kusuya bakma kardeşim. Rüzgar bize çikolata ayacak.
Ama birlikte parkta oyun oynayacaktık, öyle söylemiştik arkadaşlar. Beni satacak mısınız yani?
Ay evet arkadaşlar, böyle satmak olmaz. Arda sen de gelsene kantine
Hayır, Arda falan gelmesin, ben ona hiçbir şey ısmarlamam, anladınız mı?
Ama yeden Rüzgar, o da gelsin, o da bizim arkadaşımız.
Yok kardeşim, ben Arda'yı falan istemiyorum, o kadar, seçiminizi yapın. Beni mi seçiyorsunuz Arda'yı mı? Arkadaşlar beni gerçekten bir çikolata için satacak mısınız ya? Hani parkta oyun oynayacaktık, sınıfta öyle anlaşmıştık.
Senin gibi bir fakirle kim oyun oynasın oğlum? Yallah buradan hadi. Herkes seçimini yaptı.
Arkadaşlar gerçekten mi? Para için beni satıyor musunuz? Rüzgar'ı mı seçiyorsunuz?
Vallahi Arda kusura bakma kardeşim ama ben Rüzgar'ı seçiyorum. Evet Ayda, ben de Rüzgar'ı seçiyorum. Kusura bakma kardeşim.
Vay be, bu kadar ucuz insanlar olduğunuzu bilmiyordum. Kendinizi para için, küçücük bir çikolata için sattınız be, helal olsun size.
Oğlum ben sana dedim, senin gibi fakirle kimse arkadaş olmaz. Ama benim gibi zenginler her zaman arkadaş bulurlar.
Elif, peki ya sen? Sen de mi satacaksın beni?
Kusura bakma Arda, ben de Rüzgar'ı seçiyorum.
Vay be, ben de sizi dostum sanmıştım be, arkadaşız sanmıştım. Ama siz bir çikolata için beni bırakıp gittiniz be, helal olsun size, helal olsun.
Ya yeter be Arda, Allah Allah, yallah buradan git başka yerde ağla. Seni mi dinleyeceğiz ya? Onlar beni seçtiler işte, anla bunu artık, seni sevmiyorlar, onlar benim arkadaşlarım.
Vay be, tamam, ben burada daha fazla durmam. <laughs>
Arda dur, of ya, ne yaptık biz?
Evet ya, gerçekten de ayıp oldu Ayda'ya. Ya arkadaşlar boş verin siz bu pis fakiri ya, gelin kantine, Allah Allah, güzel güzel abur cubur yiyelim.
Of ya of, tüm arkadaşlarım beni bıraktı. Keşke arkadaşlarım beni satmasaydı ya. Onlarla ne güzel oyun oynayacaktım. Yine tek başıma kaldım. Fakir olduğum için dışladılar beni.
Fakir aşkım şuna bak, şu dışarıda oturan Arda değil mi?
Evet ya, ne yapıyor orada tek başına oturuyor, ağlıyor.
Fakir sen en iyisi git bir konuş, neden ağlıyormuş öğren.
Aynen öyle, iyi dedin, neden ağlıyormuş bir gidip öğreneceğim ben.
Of ya of. <laughs>
Arda oğlum ne oluyor oğlum? Neden ağlıyorsun, söyle babana.
Babacığım arkadaşlarım beni sevmiyorlar, beni dışladılar. Hepsi Rüzgar'la takılıyor, beni sevmiyorlar işte. Of.
Olsun oğlum, üzülme sen, boş ver, kendileri kaybeder ya. Allah Allah, ağlama hiç.
Ama babacığım baksana, ben hep tek başıma kalıyorum. Oyun oynayacak bir tane arkadaşım bile yok. Keşke küçük bir kardeşim olsaydı da onunla oyunlar oynasaydım. Ama yok işte.
Demek küçük bir kardeş istiyorsun, öyle mi?
Evet ya, kardeşim olsaydı keşke. Arkadaşım yok, bari kardeşimle oynardım ben de.
Tamam oğlum, sen üzülme. Ben sana güzel bir kardeş bulacağım, tamam mı?
Nasıl yani, benim kardeşim mi olacak baba?
Evet oğlum, sana söylemedik, sürpriz yapalım dedik. Ama söylüyorum.
Ne sürprizi baba, ne söyleyeceksin bana, çok heyecanlandım.
Senin annen hamile oğlum, sana güzel bir kardeş geliyor. Yaşadın.
Ne, nasıl yani, annem hamile mi? Yani benim şimdi küçük bir kardeşim mi olacak?
Evet oğlum, kardeşin olacak. Artık yalnız kalmayacaksın. Kardeşinle oynarsın.
Allah yaşasın, kardeşim oluyor. Oley, kardeşim oluyor. Tettererere, kardeşim geliyor.
Allah Allah ya, şuna bak nasıl da sevindi.
Ben sevinmeyeyim de kim sevinsin baba ya, kardeşim oluyor, oley be oley. Yaşasın be, annem birazdan doğum yapacak. Şu anda içeride hastanede, birazdan kardeşim geliyor değil mi baba?
Evet oğlum, annen şu anda içeride çocuğu doğuruyor.
Hadi babacığım biz de girelim içeri, içeride bekleyelim.
Tamam oğlum, gel hadi takip et beni, içeride bekleyelim.
Aa, şu gelenlere bakın. Fakir, senin burada ne işin var?
Asıl senin burada ne işin var? Benim karım hamile, doğum yapacak.
Ne, karın mı hamile? Benim de karım hamile, doğum yapıyor içeride.
Demek ki ikimizin de karısı doğum yapıyor.
Çok mutluyum ya, benim kardeşim olacak artık, kimseye ihtiyacım yok.
Vay vay vay, gözün aydın Allah'ın fakiri. Zaten hiç arkadaşın yoktu, iyi bari kardeşinle oynarsın. <laughs>
Hadi be oradan, kıskanma beni Rüzgar. Benim kardeşim senin kardeşinden daha akıllı ve daha tatlı olacak işte.
Hadi be oradan, sen benim babamı görmüyor musun? Benim babam bir süper kahraman, baksana şuna.
Aynen öyle. Ben bir süper kahraman olduğuma göre benim çocuğum da otomatik olarak süper kahraman olacak yani. <laughs>
Hadi be oradan, göreceksiniz. Benim çocuğum daha akıllı olacak çünkü ben daha akıllıyım.
Ya fakir, senin gibi salağın çocuğu salak olur. Benim gibi süper birinin çocuğuysa süper olur.
Neyse fazla uzatmaya gerek yok. Bebekler geldiğinde hangisi daha akıllı hangisi daha salak göreceğiz.
Göreceğiz oğlum, göreceğiz. Benim kardeşim seninkinden iyi olunca yüzünün ifadesini merak ediyorum.
Evet, gözünüz aydın, ikinizin de nur topu gibi bebekleri oldu.
Sağ olun doktor bey, çocuğum ne zaman gelecek?
Sağ olun doktor bey. İlk önce benim çocuğumu gönderin lütfen.
Doktor bey, benim kardeşimin cinsiyeti ne? Erkek mi kız mı?
Bu arada şunu belirtmek isterim ki ikinizin de bebeği erkek. Bu arada şunu belirtmek isterim ki fakirin bebeği kız, zenginin bebeği ise erkek.
Oley be oley, kızım oldu.
Yaşasın be, hep bir kız kardeş istemişim de.
<laughs> Şunlara bak ya, senin gibi bir salağın kız çocuğu olurdu tabii ki. Benim gibi bir süper kahramanın erkek çocuğu olur.
Ne olmuş yani, sen kız çocuklarına kötü mü diyorsun? He, kötü mü diyorsun?
Neyse, aranızda tartışmayı bırakın, bebekleriniz geliyor.
Baba, babam nerede benim?
Gel kızım, buradayım kızım. Babana gel kızım, gel.
Canım babacığım, babacığım. Babacığım, benim babam nerede? Babacığım.
Vay canına, benim çocuğuma bak ya, ne kadar da kaslı. Gel oğlum, babana gel oğlum, aslan oğlum benim.
Evet, bebekleriniz hayırlı olsun, şimdi gidebilirsiniz.
Ne oldu fakir, gördün mü benim çocuğuma? Bak benim çocuğum ne kadar da kaslı, ne kadar da güçlü. <laughs>
Ne olmuş yani, ne olmuş? Benim de kızım çok tatlı, hem de çok güzel.
Benim bebeğim seninkini döver yani, gördüğün gibi çok kaslı.
Ama ben kızım, ben bir kızım.
Zengin saçmalama, benim çocuğum kız, görmüyor musun? Kızla erkek aynı mı olacak?
Orası beni ilgilendirmez oğlum. Sen de erkek çocuk yapsaydın o zaman, Allah Allah. <laughs>
Ne oldu Arda, gördün mü benim kardeşimi? Ne kadar da kaslı, senin kardeşini bir yumrukta öldürür.
Rüzgar ne saçmalıyorsun oğlum, benim kardeşimi görmüyor musun? O bir kız yani, kızla erkeği bir mi tutuyorsun sen?
İşte senin gibi eziğin anca kız kardeşi olur. Benim gibilerin ise kaslı bir erkek kardeşi olur yani.
Saçmalama ya, benim kardeşimi kıskanıyorsun işte. Senin kız kardeşin yok ya, kıskanıyorsun.
Babacığım ben çok güçlüyüm babacığım. Kaslarım çok güzel.
Fakir eğer yiyorsa gel bakalım, çocuklarımızı kapıştıralım. Hangisi daha güçlü görelim.
Zengin benim çocuğum kız diyorum, anlamıyor musun? Nasıl kavga etsin? Küçücük kız yani.
Ay evet, ben küçücük kızım, nasıl kavga edeyim ya?
Hadi be oradan, korktum demiyorsun da bahane uyduruyorsun değil mi? <laughs>
Arkadaşlar benim çocuğum mu daha tatlı yoksa zenginin çocuğu mu?
Arkadaşlar ne olur beni seçin.
Tabii ki benim çocuğum daha tatlı ve tabii ki de senin çocuğundan daha kaslı, daha güçlü yani. Görmüyor musun şunu? Süper kahraman bebeği.
Kavga olmaz, bilgi yarışması yapalım. Var mısın bilgi yarışması?
Madem kavgadan korkuyorsunuz, tamam o zaman bilgi yarışması olsam. Benim çocuğum daha zeki sonuçta.
Göreceğiz göreceğiz, benim bebeğim daha akıllı.
Evet ben daha akıllıyım. Babacığım ben çok akıllıyım.
O zaman ben de öğretmen olarak soruları soruyorum. 5 artı 5 kaç eder?
Babacığım ben biliyorum cevabı, 55 eder babacığım.
Zenginin çocuğu 55 dedi ve yanlış bildi.
Tabii ki de 5 artı 5'in cevabı 10'dur.
Fakirin kızı 10 dedi ve doğru cevabı biliyor. Fakirin kızı 1-0 öne geçiyor.
Ne oldu zengin, ne oldu, gördün mü benim çocuğum daha akıllı.
Hemen sevinme fakir, daha sorular bitmedi.
2 olan kazanır. Bir soru daha soruyorum şimdi o zaman. İnekler ne yerler, neyle beslenirler?
Babacığım tabii ki de çok kolay bir soru. İnekler sütle beslenir, süt içerler.
Zenginin çocuğu gerçekten biraz salak galiba. İnekler süt içer dedi ve yanlış bildi.
İnekler tabii ki de ot yerler, otla beslenirler.
Fakirin kızı da otla beslenirler dedi ve doğru bildi. Böylelikle yarışmayı fakirin kızı kazanıyor.
Allah kahretsin ya, Allah kahretsin.